Merhaba arkadaşlar, 6 Adımda serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber antik Yunan hakkında hala gizemini sürdüren şeyleri konu edeceğiz. O zaman videomuza geçelim. 1 numaramız Pisagor çalışması. Matematikçi Pisagor bugün dik üçgenin uzun kenarının karesinin kalan iki kısa kenarının karelerinin toplamına eşit olduğunu söyleyen bir bilim adamıdır. Pisagor teoremi bütün matematik teoremlerinin arasında en ünlü olan bir teorem olsa da bu teoremin sahibi olan Pisagor'un hayatı ve eserleri hakkında neredeyse hiçbir bilgiye sahip değiliz. 2 numarayla devam ediyoruz. Zeus heykelinin yıkımı. Zeus heykeli antik çağda insanlar tarafından yapılmış en etkileyici yapılardan biri olup dünyanın efsanevi 7 harikasından biridir. Bu 7 harikadan yalnızca Mısır'daki Büyük Giza piramidi günümüze kadar hayatta kalabilmiş, diğer 6 harika zamanla kaybolmuştur. Zeus heykeli Antik Yunanistan'ın en önemli heykeltıraşlarından biri olan Phidias tarafından yapılmıştır ve yıkımı en gizemli kayıplardan biri olmaya devam etmektedir. 6 adımda yaraladık. 3 numaramız Aristoteles'in kayıp komedi teorisi. Aristoteles'in şiir sanatı, edebiyat tarihinde yazma sanatının kendisini analiz etmek için bilinen en eski ve en önemli bir eseridir. Bununla birlikte Antik Yunan edebiyatının bu önemli çalışmalarının bir kısmı gizemini hala korumaktadır. İlk kitabında tartışılan trajedi teorisine eşlik eden Aristoteles'in komedi teorisine odaklanarak yazdığı ikinci bir şiir kitabı da vardır. Aristoteles'in eserlerinin bir listesinde erken biyografideki eserlerinde bahsedilmesine rağmen varoluşun başka bir kanıtı olmadığı için bunun gerçek bir kayıp eser olup olmadığı konusunda tartışmalar yapılmaktadır. Numarayla devam ediyoruz. Elefsis gizemlerinin sırrı. Antik Yunanistan'ın en ilgi çekici gizemlerinden biri gizem kavramını tanımlamaya yardım eden gizli bir örgütleme ile ilgilidir. Elefsis gizemler bugün hala bilinmemekte olup birçoğu gizli ayinler, seremoniler bir dizi etrafında dönmektedir. Elefsis gizemleri veya aynı zamanda ritüelleri ifade etmek için de kullanılır. Numara Minotor efsanesine ilham veren labirent. En ünlü Yunan efsanelerinden biri olan Minotor, yarı boğa ve yarı insana benzeyen korkunç bir varlık Mini Minos labirentine hapsedilmiştir. Bu labirent daha sonra ilham kaynağı olabilecek bir yapı olarak düşünülmüştür.
Yunanistan'ın Girit adasındaki Knossos antik kenti bu fikir için ilham verebilecek olan labirentin bulunduğu bir yer olarak tartışılmaktadır. Ancak sahada yapılan kazı çalışmaları henüz bu fikre uygun bir yapı ortaya çıkarmamıştır. Ve son olarak 6 numaramız Homer şiirlerinin yazarlığı. İlyada ve Odyssey'nin yazarı olarak tanınan şair Homer'in bilinen en eski Yunan yazar olduğu inanılmaktadır. Ancak birçok açıdan gizemli bir figür olarak kalmaya devam etmektedir. İki eser arasındaki stilistik farklar nedeniyle Homer'in hem İlyada hem de Odyssey'nin yazarı olamayacağı öne sürülmüştür. 6 Adımda serimizin daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.